Koşun bağışlanmaya Tanrınız tarafından ve O'nun cennetine, genişliği gökler ile yer arası kadar olan, saygılılara hazırlanan. Paylaşırlar onlar, bollukta da darlıkta da, dizginlerler öfkelerini, affederler insanları, sever Allah da böyle iyilik yapanları. İşlediklerinde ahlaksız bir fiili veya zulmettiklerinde kendilerine hatırlayarak Allah'ı hemen dilerler bağışlanma günahlarına. Kim bağışlayabilir günahları Allah'tan başka? Israr etmezler bile bile günah fiillerinde. İşte onların ödülleri bir bağışlanmadır Tanrılarından ve cennetlerdir içinden ırmaklar akan. Orada kalırlar sonsuza kadar. Ne güzeldir ödülleri yapanların güzel işleri. Gelip geçti sizden önce birçok hadiseler de, gezip dolaşın yeryüzünde, görün bakın nasıl olmuş yalanlayanların akıbetleri. Bu bir açıklamadır insanlara, bir doğru yol kılavuzu ve bir öğüttür dikkate alanlara. Gevşemeyin, üzülmeyin, sizsiniz mutlaka galip gelecek olan eğer gerçekten müminler iseniz. Eğer siz aldıysanız bir yara, almıştır o toplulukta bir yara, sizin aldığınızın aynısından. Bugünleri döndürüp dururuz insanların arasında. Ayırt etsin diye Allah inananları ve edinsin diye içinizden tanıkları. Allah sevmez zira zalim olanları.